Şu anda Bünyan'da sekiz dalda faaliyet gösteren Erva Spor Okullarının fikir babası Sayın Kayseri Valimize çok teşekkür ediyorum. Bir vali Bey'i alkışlayalım Kayseri Valimize. Biliyorsun,
En büyük vali bizim vali. En büyük vali bizim vali.
bu yavrularımızı çok önemsiyorum.
Teşekkür ederiz başkanım.
Ee, bu ülkemizin geleceği bu çocuklar. Bu çocuklarımızı spora yönlendirelim. Doğru mu?
İnşallah başkanım.
Mesela yüzme havuzunu açacağız. Bu yavrularımızın emniyet hizmetine vereceğiz. Böyle spor sahalarında her türlü ne yapacağım? Efendim? Tabii oraya da yapacağız. Şimdi ne yapalım? Size bir tane müjde vereyim. Bünyan'a bir tane daha halı saha yapacağız. Allah izin verirse. Büyükşehir Belediye Başkanımızla görüştüm. Halı saha talebimizi ilettim. Ee, kendisi de uygun gördü sağ olsun. Şu anda yer arayışı içerisindeyiz.
Başkanım çok forma talebimiz var.
Ne forması?
Tişört, tişört de olur.
Kayseri Spor forması.
Ee, nasıl?
Verin telefonumu verin. Ha, yüz elli tane forma.
İspanya'da bir de şey
yirmi tane futbol topu.
Çek onun golüne birinci yaptık.
Ondan sonra yirmi beşer tane iki takımlı ayrım yeleği. Ee, Slalom çubuğu.
Bir de slalom çubuğu.
Evet, bir de duba. Şimdi bir dakika, bir dakika, bir yirmi tane de duba. Şimdi gençler, bu konuştuğumuz abiniz kim? Bir daha söylüyorum.
Ahmet
Ahmet Dirgen Ali Başkan. Tamam mı? Kayseri Spor Taraftarlar Derneği Başkanı. Şimdi Ahmet Başkan benim yakın dostum olur. Her zaman diyor ki Bünyanlı gençlerimizin diyor ne emri olursa ben diyor Bünyan'a hizmet etmekle onur gurur duyuyorum diyor.
En büyük başkan Selahattin Başkan.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun.
En büyük başkan Selahattin Başkan. En büyük başkan Selahattin Başkan. Türkiye, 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 Türkiye.